Herkese merhaba. Bugün sizlere SteelSeries'in en popüler, en çok tercih edilen mouse'larından bir tanesini inceleyeceğiz. Bu mouse'u daha uygun fiyata nasıl alabilirsiniz? Genel olarak özellikleri neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi SteelSeries'in mouse'unu şöyle bir inceleyelim. Kutusuna bakalım. Best Gaming Mouse diyor. Galiba bir ödül almış bu arkadaş.
Ödül aldı. E, Yani hep kendi kendilerine ödül çıkartırlar.
Ee,
Çok sık ödül olur.
öyle mi?
Tabii tabii. Bu sektörde öyle çok ödül olur.
Öyle mi? Bu sektör, bu piyasa böyle midir?
Tabii tabii.
Biz bu sektöre uzağız Deniz Bey. Siz daha hakimsiniz. Şimdi yanında e, bazı özellikleri var. E, sekiz bin beş yüz D P I'ye kadar öncelikle destekliyor, onu söyleyeyim. E, hafif bir mouse. Birazdan zaten elime bakacağım. yetmiş yedi gram bir ağırlığı var ve bir yüz seksen santim bir e, uzunluğu var kablosunun.
Hı.
Şimdi bir açalım. Elimizde bir inceleyelim. Bu arada birkaç mouse daha inceleme yaptık. Bunların videolarını da izleyebilirsiniz. Karşılaştırdığımız bir videomuz da var. Ona da bakabilirsiniz. Burada amacımız size en uygun fiyat performans açısından mouse'ları göstermek. Hani tercih size kalmış tabii ki. Ve evet, şöyle yapalım. Önce bir şey çıkıyor. Markada faturası var zaten. Şöyle küçük bir şey çıkıyor.
Kullanım kılavuzu.
Kullanım kılavuzu çıkıyor.
Şöyle tıklayacaksın, böyle şuraya bas.
Yani ben uzun süredir bu tür bir mouse kullanmadığım için bir garip geliyor mouse'un kullanım kılavuzu. Mouse abi yani, anladın mı? Ama öyle değil tabii artık. Piyasa öyle.
Sticker çıkmadı içinden.
Sticker çıkmadı, ben de onu arıyorum aslına bakarsan.
Bu beni üzdü.
Sen seviyorsun böyle şeyleri.
Benim hassas noktam sticker çıksın.
Çıksın değil mi? Diğerlerinde vardı, gösteririz. Şimdi mouse'a geçelim. Şöyle yapalım abi.
Aa, mouse gibi mouse ama bak şimdi.
Mouse gibi mouse değil mi? Gör, çok şık.
Çok sade.
Ben bu markanın mouse'unun görüntü olarak çok hoşuma gidiyor. Yani tasarım olarak. Hmm, bak şunu söyleyeyim. Daha önceki videolarda da söyledim. Benim elim biraz büyük olduğu için mouse'larda hani şöyle bir pençe tutuşu mu deniyordu buna.
Evet.
Genelde böyle tutmam gerekiyor abi. Bak bu fena değil. Yine parmağım dışarıda kalıyor. Hani birkaç görsel koyarız ama.
Seninki uzun kullanımda çok elini ağrıtan bir durum oluyor. Yani ergonomik değil ya.
Evet evet yani ergonomik olmuyor dediğin gibi ama hani çok üzen bir model de değil. Bazıları çok küçük kalıyor, o kadar değil. Hani daha normal elli insanlar için diyeyim. Kavrama güzel.
Aha,
Tuş kalitesi ve ma- materyal kalitesi çok iyi. Zaten SteelSeries'in bununla alakalı bir e, şeyi var abi, iddiası var. Çok kaliteli bir materyal olduğunu söylüyorlar. Muhtemelen şundan dolayı oyun oynarken sinirlenip masaya mouse'u vurup da kırma olayları olduğu için muhtemelen birazcık ona e, nazaran kaliteli bir ürün yaptıklarını iddia ediyorlar.
evet.
Şöyle mouse sesini bir dinleteyim. Normal.
Hı hı.
Değil mi? E, tuşların hepsi programlanabilir ve e, atanan bütün tuşları profil olarak kaydedebiliyorsunuz. Dolayısıyla birden fazla e, kişi kullanıyorsa veya farklı profillerde kullanıyorsanız oyunlarda falan hepsini kaydedebilirsiniz.
Renk özelliklerini bile kaydettiriyor sana.
Evet, e, R G B şeyi var zaten bunun.
Tabii tabii.
E, onu da zaten takınca göstereceğiz. Galiba bu örgü değil, değil mi? Örgü bir şey değil. E, kablo değil. E, ama hani sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum.
Aynen.
Bu ürünler bakın şöyle biraz fiyat performans ürünleri arkadaşlar. Yani e, Akakçe'de uygun fiyata bulabileceğiniz, piyasada uygun fiyata bulabileceğiniz ürünler. Dolayısıyla zaten iki bin liraya falan bile mouse var benim gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Tabii tabii dört beş bin liraya da var.
dört beş bin liraya da var. Yani hani o tür bir mouse'la bu mouse'u kıyaslamak zaten haksızlık olur. Markaların kendilerinin de zaten o fiyatlarda mouse'ları var. Bunlar daha uygun fiyatlara e, bakılan mouse'lar. Şimdi şunu söyleyebilirim. Hissiyatı güzel. E, elimde duruşu güzel. Ses şeyi güzel. Şöyle bir kenara bırakalım. Mouse'la alakalı birkaç görsel zaten Deniz paylaşıyor olacak. Onlara da bakarsınız. Ama bu mouse'u alırken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Ben ondan bahsedeyim. Çünkü bu gamer ürünleri ve genel olarak almayı düşündüğümüz, istediğimiz her ürün artık çok pahalı. Dolayısıyla Akakçe işte tam olarak burada devreye giriyor. Akakçe'ye giriyorsunuz. Bu ürünü aratıyorsunuz ve bu ürünü satan bütün satıcıları ucuz ucuzdan pahalıya doğru, yani ucuz en ucuz satandan en pahalı satana bütün herkesi listeliyoruz. Dolayısıyla tercihinizi yapmadan önce Akakçe'ye mutlaka bu ürünü yazarak bir arayın. Şimdi her ürünün sayfasında bizim altı aylık bir fiyat grafiğimiz var. Ben burayı çok kullanıyorum. altı aylık grafik nedir? Son altı ay içerisinde bu ürünün en düşük hali, en pahalı hali ve şimdiki halini görebilirsiniz. Dolayısıyla şu an almak mantıklı mı? Biraz beklemek mi gerekiyor, değil mi?
Tabii.
Hani çünkü kampanya dönemleri çok oluyor. Onları mı yakalayayım? Ben mouse bilmiyorum. Çok çok aciliyeti kırılmadıysa, başka mouse'unuz yoksa çok acil bir ürün olmayabilir. Dolayısıyla biraz bekleyebilirsiniz fiyat performans açısından. Ee, takip edin altı aylık fiyat grafiği. Takip ederken de takip et butonumuzu kullanabilirsiniz. Böylelikle size bildirim gelecektir bu ürünün fiyatı düştüğünde. Ve yine hedef fiyat kısmımız var. Orada da belirleyeceğiniz hedef fiyattan da size bildirim gelir o fiyata gelirse. Ee, piyasa fiyatları alanımız var. Piyasa fiyatları alanında bu ürünleri satan zincir mağazalar, A V M'lerde bulunan büyük markaların mağazalarında e, ki fiyatları göreceksiniz. Dolayısıyla internet üzerinde mi yoksa mağazaların kendinde mi bu ürünler daha uygun fiyatlı? Bunu görebilir. Tercihinizi buna göre yapabilirsiniz. Ama ben diğer bütün videolarda da bahsettiğim gibi temel olan bazı şeyler var. En önemlisi kullanıcı yorumları. Kullanıcı yorumlarını kimden alırsanız alın mutlaka bakın. Çünkü sizden önce almış olan insanların fikirleri çok önemli. Ve bence sizler de herkes bir ürün aldığı zaman internetten mutlaka yorum yapsın. Onu söyleyeyim ki herkesi bilgilendirmiş olalım.
Aynı zamanda broşür alanımız da var. Hani oradan da takip edebilirsiniz.
Güzel. Broşür fiyatlarımız.
Çünkü SteelSeries gibi, Razer gibi markaların bazen ürünleri BİM'de, A yüz bir'de, Şok'ta satılma gibi durum olabiliyor.
Bu ürün BİM'de mi satılmıştı?
BİM'de satılmıştı.
Çok ucuza satılmıştı hatta.
Evet, ya ucuza dediğim yani şu anki piyasa fiyatına göre bir yüz yüz elli lira daha uyguna satılmıştı.
Çok, zaten ürünün fiyatı ne kadar yani? O çok ciddi bir fiyat.
Ha, tabii. Ee, Akakçe'nin en büyük avantajı size bu olacak. Siz bu ürünü takip ettiğinizde BİM'de fiyatı düştüğünde de size biz bildirim göndereceğiz.
Doğru.
Piyasada fiyatı da düştüğünde bildirim gönderiyor olacağız.
Şimdi burada Deniz'in söylediği gibi broşür fiyatları alanımız da var. Bu ürün eğer işte bir A yüz bir, BİM gibi, özellikle bu biliyorsunuz bu firmalar çok uygun fiyata bazen ürün verebiliyor. Bunları da takip etmenizde fayda var. Geçenlerde bu ürün çok uygun bir fiyata düşmüştü. Tabii şu an bulamazsınız muhtemelen ama yine aynı kampanyalara girebilir. Bunları da tek elden takip edebileceğiniz zaman Akakçe olacaktır. O yüzden her zaman diyoruz ki almadan önce muhakkak Akakçe'ye girin bir bakın.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, bu ve diğer videolarımızı takip edebilmek için YouTube kanalımızı takip edebilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.